Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Ee, cam silecek motorunu toparlayıp takacağım. Şu camımız değişmişti, yaklaşık bir sene kadar oldu. Ee, şu cam silerken milde boşluk nedeniyle bunu bir türlü yapıp takamamıştım. Planım şuydu. Bunun arkasını söküp açıp e, diğer ilk baştaki göstermiş olduğum videolardaki göründüğü üzere siliyor bir tür. Tam geri gelirken şöyle yüksek atıyordu. Yarım santim kadar aşağı yukarı. Camı silmeden silecek boş geçiyordu. Ee, ben de bu içini açıp bu mili buradan çıkartmaya çalıştım fakat çıkmadı. Ee, şöyle çekiçle zorlayıp çıkartmaya çalıştım fakat çıkmadığı gibi de şu orta kısmı e, patlatmamak için de zorlamadım, bıraktım. İlk fikrim olan yönteme döndüm. Şöyle e, takıldığında şuralara, şu civata yerlerine şöyle iki üç tane pul ekleyerek takozların arasına bu şekilde bir yol izleyeceğim. Ki e, biraz şunu aşağı düşürebileyim. Fazla da aşağı düşürmeyeceğim. Çünkü ilk sildiğinde normal siliyor. Geri gelirken boşluk atıyor. İkisinin arasında bir e, fark oluşturarak bu pullar vasıtasıyla deneme yanılma yöntemiyle düzeltmeye çalışacağım. E, şöyle bir şey. Şunu kaybettim. Bunun arka kısmını açıp söktüğümde sanayide uğraşırken şunu muhtemelen söktüm. Orada kalmış. E, aradan da bir ay geçti. Gittim baktım, bulamadım. Arkadaşın dükkanda. Bunu mecburen tekrar internetten aldım şu fiskiyeyi. Hiçbir yerde bulamadım. Kargosuyla beraber iki yüz yirmi beş liraya denk geldi arkadaşlar. Hortumu da üzerinde. Zaten hortumumuz var burada. Şöyle gösterelim. Şu hortum zaten burada var. Geliyor buraya. Bunu yine takıp kullanacağım. Ee, bir de şu ayakları, yani cıvatalardan bir tanesi şuradan sürekli çıkıyordu. Takmıştım yerine, yine çıkmış gitmiş düşmüş. Şöyle göstermeye çalışabilirsem.
Evet, şöyle bir şey. Bundan hiçbir yerde bulamadım. Bulamadığım gibi de şöyle bir yöntem izledim. Aynı civatadan buldum. Biraz uzun. Metrik bir civata. Aynı kalınlıkta. Üstüne pul ekleyip şöyle şuradaki deliğe geçirmeye çalışacağım. Bunu nasıl yapacağım? Hazır şurada şöyle bir delik var. Bu delikten de denedim, içeriye giriyor şöyle. Şöyle görüldüğü gibi pulla beraber içindeki görüntüyü almaya çalışıyorum fakat tam alamadım. Her neyse, önemli değil. Yani şöyle yakalayabildim, evet. Evet, şöyle ışık alınca yakalayabildim. Şuradan baş kısmını karga burnuyla tutup şuradan yine e, motoru denk getirip sabitlemeye çalışacağım. Şöyle pullar var. Pullar da durabilsinler diye birbirlerine yapıştıracağım hızlı yapıştırıcıyla. O şekilde yerini almaya çalışacağım. Çünkü bir taraftan takarken düşme, düşecekler yere. İşimi zorlaştıracaklar. Ee, şu hortum şuralarda yeri var. Dolaşıyor. Şuradan bir yerden dolaşıp geçiyor. Fiskiyeye giriyor. Fiskiye de bunun tam ortasında şöyle geçiyor. Şu görüldüğü delikten anlaşıldığı üzere. Ee, ve bu cam yapıldığında hemen takamayacağım diye şöyle şurayı kapatmıştım. Burada bir kaput koruma filmi var. Burayı böyle örtmüştük su girmesin diye. Burayı açacağım. Burayı açtıktan sonra da e, kir, pislik falan kalmış. Onları temizleyeceğim. Şu yapışkan izini falan. E, dolayısıyla şunu da, şu parçayı da buraya geçireceğim. Buraya geçiyor. Bu ortaya. E, bunu geçirebilmek için de e, biraz yağ falan süreceğim etrafına. E, V D kırk falan sıkacağım. Şu kalan yapışkan bant izlerini falan da aseton var yanımda. Asetonla silip temizlemeye çalışacağım. Şimdi ben e, işleme başlamak için durduracağım videomu. Şurayı bir söküp açayım. Bunu açtıktan sonra e, yavaş yavaş işlemleri tamamlayıp görüntüler almaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, şurada biraz bir parça kaldı üzerinde. Onu temizlemeye çalışacağım şimdi. Ee, şu sert malzemenin üzerinde güneş göre göre kurumuş kalmış resmen. Dağılıyor, kurumuş resmen. Parçalanıyor. Sertleşmiş iyice. Bir temizliğini yapayım ben buranın.
Bandı söktüm, çıkarttım buradan. Ee, uğraştırdı biraz. Sildim, temizledim, kazıdım. Şöyle pamukla aseton döküp yapışkan izlerini de komple çıkardım. Ee, şimdi şu parçayı takmaya sıra geldi. Bunu da biraz şöyle yağlayıp buradan geçireceğim. Etrafına V D kırk falan sıkacağım biraz. Rahatça geçsin diye. Sonra diğer aşamaya geçeceğiz. Şu lastik parçayı yerinden mecburen çıkarttım. Başka türlü geçmedi çünkü. Bunu yerinden çıkarıp yağlayıp şuradan tersinden geçirdim. Şimdi bunu buraya oturtturacağım. Şu kanala, şu camın arasına geçecek. Oraya düşürmeye çalışacağım. Böyle oturtturup şu şekilde yukarıya gelecek. Şu fıskiyeler yukarıya bakacak. Evet, yerleştirdim. Ee, bayağı bir zor oldu, uğraştırdı. Biraz alttan biraz üstten ittirerek oturtturdum tamamen yerine. Şu anda sıkıntı kalmadı. Bu hortumunu da sökmedim. Orijinal olarak üstünde kalsın diye şuraya şu şekilde takıp devam edeceğim. Şimdi kaldı motoru oraya geçirmek. Motoru oraya geçirmeden önce de şuralara pullarını ekleyeceğim. Evet, pulları geçirdim, yapıştırdım yerlerine. Şu an montaja hazır. Ee, şu civatalarını da buldum, somunlarını. Şu da şuraya gelecek. Sileceğin kafası için. Devam edeceğim ben şimdi işleme. Yine arta kalan kısmında e, tamamlandığında çekip bakacağız e, silmesine nasıl olacak diye. İnşallah kurtarır diye düşünüyorum. Tekrardan uğraştırmaz beni. Hortum da bu şekilde oluyor. Şöyle yukarıdan gelip şuradan geçiyor. Şuradan dönüp şöyle bir boşluk var. Motorun takılma yönü bu şekilde olacak. Çünkü baktığınız zaman boşluk, motorun boşluk kısmı şöyle. Normalde herhalde tahminimce burada bir koruma kısmı da varmış, kapak muhafaza. O yok tabi. Her şeyin eksik olduğu gibi araç geldiğinden beri yıllardır. E, neyin ne olduğunu bilmediğim için, Tempra'yı ilk zamanlarından hiç kullanmadığım için birçok eksiğini sonradan öğrendim. Nerede neyin olması gerektiğini sonradan keşfettim. Şimdi montajına geçeyim ben.
Evet, montajı tamamladım. Arabanın bağcındayım. E, mecbur buraya girmek zorunda kaldım. Civataları, somunları sıkmak zor oldu. E, lokma takımı olsa daha güzel olacaktı. Elimde yoktur. E, açık ağızla, karga burnuyla bir şekilde sıktım, oturttum. E, tam boşluğunu alamadım. E, bir yukarıdan bakalım durum ne. Sileceği takalım. Ona göre gerekse sıkıp boşluğunu almaya çalışalım. Evet, bu sileceğimiz e, orijinal tiplerden. Yani orijinal mi bilmiyorum ama eski orijinal olan modelinden. Yani muz silecek tipinde falan değil. İki sene önceki e, internet alışverişinden almıştım. Duruyordu Bodrum'da. E, sağlam çalışmadığı için takmamıştım. Daha sonra zaten cam yaptırma olayı araya girince motoru sökmüştüm. Böyle bir yıl daha geçmişti. E, fırsat bulamamıştım. Şimdi bunu da yaptık. Dolayısıyla şimdi sileceği takmaya geçelim. Sileceğimiz böyle. Şimdi şöyle şuraya geçireceğiz.